Sen beni, sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Sen beni, sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Yaktın ateşi söndüremedim. Sen hala çılgınsın, hala belalı. Ah,
Hala belalı.
Çekmeye razıyım kaprislerini. İstersen zincire vur ellerimi. Ne olur bir tanem
anla halimi.
Ben
hala deliyim, hala sevdalı. Ben hala deliyim, hala sevdalı.
Sen benden, sen vazgeçmiş gibisin. Ben hala tutkunum, hala yaralı.
Sen benden, sen vazgeçmiş gibisin.
Ben hala tutkunum, hala yaralı.
Yaktın
ateşi söndüremedim. Sen hala çılgınsın, hala belalı.
Ah,
hala belalı.
Bu sevda bir anda bitebilir mi? Gerçekler yalana dönebilir mi? Ne olur bir tanem
anla halimi. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Ben sevdalı.
Sen belalı.
Bir istek parça alalım o zaman. Kuzen, ben şimdi kızı alıyorum, odaya çıkartıyorum. Sen de birazdan yukarı gel, çağır onu, tamam?
Nasıl yapacağım lan? Tamam. Sıradaki parça kızı çağırayım. Evet. Şimdi elleri tekrardan havada görmek istiyorum. Önce elleri göreyim.
Kızım herkes bayıldı, muhteşemdin ya. Herhalde kızım, Allah Allah, dişimizle tırnağımızla geldik biz buralara yani, öyle boş çuval değiliz.
Muhteşemdiniz. Uzun zamandır böyle farklı bir ses dinlememiştim.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Kim bu göbeş ya? Her yer gevşek, her yer göbeş.
Beni biraz içerirseniz ben de alırım.
Sen karışma.
Ben Suavi Toprak. Toprak Müziğin sahibiyim.
Suavi Toprak, toprağın plak. İnanmıyorum. Ya ben sizi çok iyi biliyorum, çok iyi tanıyorum tabii ki de. Televizyon ekranlarından görmeye alışkın olduğum için hani televizyonda <clears throat> insanlar daha başka. Karlos, bak toprağım prodüktörden Suavi Bey geldi ya. <laughs> Aa!
Merhaba Suavi Bey.
Merhaba.
Biz Suavi'yi hep sakallı bilirdik. İlk kez sakalsızını görüyoruz. Hayırlısı olur inşallah.
Adayı kim çağıracak?
Ya oğlum ben şimdi Yaren'i yalnız bırakmayayım. Daha önce Malatya'da bıraktık, neler geldi başımıza.
Abi bana kilitlemeyin ne olur. Ben kilitleniyorum orada ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben gidip alayım geleyim.
Bana bak. Ama şey yapma, tamam mı?
Tamam, şey yapmayacağım. Gideceğim, alacağım, geleceğim.
Güveniyorum bak sana.
Tamam.
Şey yapmadan.
<laughs> Karlos ne güzel oldu değil mi?
Ha.
Onlarca star yarattık. Hepsini ben keşfettim. Piyasaya ben soktum.
Bilmez miyim Suavi Bey? Ben sizi bu müzik piyasasından çok iyi derecede takip ediyorum ya.
Diyeceğim o ki sizde o ışık var. Star ışığı.
Oh.
Gelin size bir albüm yapalım. Bu sezonun en çok satanlar listesine girmezseniz ben de bir şey bilmem.
Ay Allah'ım inşallah. Yani şu an ben hani ne duymak istiyorsam bana resmen onu söylüyorsunuz Suavi Bey. Benim böyle en büyük hayalim, hatta şöyle bir hayalim var mesela. Kendi adımı taşıyan bir ilk albüm hayalim var. Mesela adım Yaren ya benim. İlk albümün adı da böyle Yaren olarak geçsin gibi hayal ediyorum. Karlos duyuyor musun?
Duyuyorum duyuyorum da Suavi Bey o işler öyle olmuyor ya.
Pardon. Arkadaş neci?
Hırdavatçı. Senin gibiler alıyorum veriyorum. Biz müzik piyasasında espri yapmayı çok severiz. Ben Yaren Hanım'ın menajeriyim.
Öyle mi? Çok şanslısınız. Türkiye'de nadir bulunan bir sesi yönetiyorsunuz. Bence bunun değerini bilin.
Ben tuvalete gidiyorum.
Ay bize ne Bahadır? Ben şu an toprağın plakla, prodüktörle toplantı halindeyiz değil mi Suavi Bey?
Evet.
Git Bahadır bize ne? Git senin tuvaletinden bize ne ya?
Şansı bence iyi değerlendirin Yaren Hanım. Mutlaka arayın beni.
Ay inşallah bir numara şey yaparsanız tabii ben zevkle sizi şey...
Yaren.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Hadi gidiyoruz bana.
Ben hiçbir yere şu an gelemem. Sami Bey'le müzik konuşuyorum.
Ceyhun aşağıda, sakın inmeyin.
<laughs> Sami Bey, bizim acilen kalkmamız gerektiğine inanır mısınız şu an?
Ne oldu ki?
Oldu bir şeyler be. Oldu bir şeyler. İyi oldu, hoş oldu.
O zaman ben size bir kartım vereyim. Bakın ihmal etmeyin, mutlaka arayın beni.
Ay toprağın plak. Suavi Toprak, İMÇ geliyorum. Allah'ım biz metropolde mi yaşıyoruz? Bu ne biçim metropol ya? Köyde olsak bu kadar sık denk gelmeyiz. Ne Ceyhun'u ya?
Bir yerimize çipi taktı. Ne yaptı bu herif? Gel bakayım şu taraftan sıvışmaya çalışalım gel.
İşte öyle Ceyhun, yani ben dediğim gibi DJ'lik de yaptığım için DJ'lik yapıyorum yani.
Öyle mi?
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?